otuz yılı aşkın süredir kültürlerin birleşimi ve her alanda başarının ortak dilinin voleybol olduğuna inandık. Başarının cinsiyeti olmaz diyerek baş koyduğumuz bu yolda Türk kadınının gücünü yanımıza aldık. Türk bayrağını uluslararası alanda zirveye en çok çıkaran takım olduk. Kazandığımız üç dünya şampiyonluğuyla, kupayı en çok kazanan takım unvanıyla Guinness Dünya Rekorlarına ikinci kez adımızı yazdırdık. Başarıyı kovalamaktan bir an olsun vazgeçmedik. Her zaman mükemmelliğin peşinde olduk. Fakat biz mükemmelliği sadece rakamlardan ibaret değil, hayatın her alanında kızlarımızın yeteneğini keşfetmeleri ve güçlerini göstermeleri için bir ilham, sürdürülebilir bir anlayış, herkesi kucaklayan bir aile olarak gördük. Bu büyük ailenin yuvası VakıfBank Spor Sarayı. Ülkemizin ve dünyanın farklı köşelerinden başarılı voleybolcuların ve hayallerini gerçeğe dönüştüren birçok genç yeteneğimizin buluşma noktası. Son üç yıldır iki binden fazla genç kızımızı beş farklı şehirdeki spor okullarımızla voleybolla tanıştırdık. Bugün altyapımızdan yüzden fazla kızımızı Türk voleyboluna kazandırdık. Bununla da yetinmedik. Ülkemizin sınırlarını aştık ve Saraybosna'daki spor okulumuzla Avrupa'da okul açan ilk voleybol kulübü olduk. Bir aile olarak farklı renklerin birliğine inandık. Altyapımızda ve A takımımızda çok kültürlülük anlayışımızdan vazgeçmedik. Dünyanın dört bir yanıyla gönül köprüsü kurduk. Vazgeçmedik, çalıştık. Daha fazlasını istedik ve başardık. Bayrağımızı gururla zirveye taşıdık.